Kırcaali'deki köyündeki evi de e, Türkiye tarafından müzeye çevrildi. Bugün şu anda orada açılış var. San- sanırım bitmek üzeredir. Kırcaali'de aynı zamanda bir de cami açılışı var. Devlet erkanı da orada. Çok, bu yıl çok farklı oldu. Naim Bey zaten arkadaşımızdı. Geldiği günden beri tanıştığımız, beraber olduğumuz aile dostum, evime gelip giden, iyi gezdiğimiz, dolaştığımız bir insanımızdı. Bizi dünyada göğsümüzü kabartan bir kardeşimizdir. Bu arada buradan da bir müjde vermek istiyorum sevgili hemşehrilerime. Ben Sultangazi Belediyesi meclis üyesiyim. Bir de Balkanlardan sorumlu başkan danışmanıyım. Ülkemizde üç tane büyük olimpik spor salonu varmış bugüne kadar. Dördüncüsünü bu üç tane büyük olan illerdeymiş. Bizim Sultangazi biliyorsunuz ilçe. elli beş bin metrekare alanında bir spor salonu yapılıyor olimpik, olimpik olarak imzalandı ve başlanacak. Ben de belediye başkanımıza Rumeli haftası olmuştu. Güzel bir kalabalık yapmıştık orada. Halkımızın isteğini sunmuştum Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun Bey'e. O da söz verdi bize. Orada Naim Süleymanoğlu'nun ismi olacak. Yani ülkemizde dört tane büyük olimpik spor salonu olduğu yer bir tanesi Sultangazi'de olacak ve ismi de Naim Süleymanoğlu olacak. Bunun sözünü buradan hemşehrilerime duyurmak istiyorum. İnşallah temel atışında da annesi ve kardeşini davet edeceğiz. Biz de çok gururlandık. Abdurrahman Dursun Bey'e de bana teşekkürümüzü sunmak istiyoruz. Çok güzel bir gün burası bizim için ve böyle bir müjde size vermekten de mutlu ve gurur duyuyorum. Hemşehrimizle de gurur duyuyoruz. Çocuklarım bunlara ibaret. Yine Allah nasip ederse seneye burada olacağız. Bizim ben arkadaşıydım. Ailecek görüştüğüm, beraber yolculuk yaptığım kardeşimizdi. Kendisini çok severdik, çok da değer verirdik. Bizi dünyaya duyurdu. Vücudunun üç katını kaldırarak büyük e, rekorlar kırdı. Ben de Sultangazi Belediyesi meclis üyesiyim. E, belediye başkanımız bizden destek istemişti. Balkanlarda iftar verirseniz yanınıza yer alırım demiştim. Geçen dönem Balkanlarda Sultangazi Belediyesi dokuz yerde, büyük illerde iftar verdi. Takriben bin altı yüz iki bin civarında topluluklar yarattık. E, ikisini de Yunanistan'da İskeçe'yle Gümüşhane'de verdik. Bu dönemde altı yıldır belediyemiz orada etkinlikler yapıyormuş dernekler olarak. Biz de geçen iki hafta önce Rumeliler olarak bir etkinlik yaptık. Kadınlar olarak çoğunlukta olduğumuz için başkanımızdan bir takdirname aldık. Çok da mutlu oldular. Ben de bunu fırsat bildim. Ee, Sultangazi'ye ülkemizde üç tane büyük olimpik spor salonu varmış. Sizler daha iyi bilirsiniz. Dördüncüsünü Sultangazi'ye getiriyor Abdurrahman Dursun Bey. Ben de bunu duymuştum, öğrenmiştim. Yapmışlardı protokollerini Cebeci Mahallesi göçmenlerin olduğu bir alanda.
Belediye başkanımıza bunu rica etmiştim. Tam böyle söz vermemişti ama etkinlik alanında o kalabalığı gördükten sonra ben konuşma aldım orada kendisinden. Dedim başkanım, büyük bir devasal bir spor salonu yapıyorsunuz buraya. Tebrik ediyorum. Türkiye'de dördüncüsü Sultangazi'de olacak ve Sultangazi bütün dünyada duyulacak. Ama dedim böyle bir devasal bir spor salonuna da devasal bir isim lazım dedim yani. Bunun da ismini Naim Süleymanoğlu koyalım dedim. Halk da alkışlayınca benden sonra konuşmaya çıkan başkan da bunu kabul etti. Sultangazi'ye takriben üç hafta sonra sanırım temeli atılacak. Naim Bey'in annesiyle de kardeşini davet edeceğiz oraya. İsmini oraya koyduk. Bunda da kendimden gurur duyuyorum. Bu hemşerime böyle bir şey yaptığım için, arkadaşım olduğu için. Buradan da Sultangazi Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Dursun Bey'e de teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum. Size buradan bunu duyurmak istemiştim. Arkadaşım o yüzden söz aldım. Sizler de bundan mutlu olmuşsunuzdur inşallah. Allah'a emanet olun inşallah. Sağ salim seneye yine burada buluşalım.